Herkese merhaba. Kanalıma, Türk Sırlarına hoş geldiniz. Tüm detaylar videomuzda. Videomuza devam etmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu paylaşmayı unutmayın. Çok teşekkür ederiz. Geçtiğimiz günlerde ünlü oyuncu Erkan Meriç'in ani bir rahatsızlık sonucu hastaneye kaldırıldığı haberi eğlence dünyasını şoke etmişti. Meriç'in sağlık durumuyla ilgili ilk bilgiler yakın çevresinden sızmış, hayranları ve meslektaşları sosyal medyada endişelerini dile getirmişti. Ancak haberin en şok edici yanı, Meriç'in en yakın dostlarından oyuncu Hazal Subaşı'nın tepkisiydi. Hazal Subaşı'nın Erkan Meriç'in hastaneye kaldırıldığını öğrenir öğrenmez hastaneye gittiği belirtiliyordu. Yakın kaynaklara göre Subaşı, Meriç'i kontrol etmek ve ona yalnız olmadığını hissettirmek için hemen hastaneye gitmişti. Subaşı'nın ani hareketi hem hastane çalışanlarının hem de diğer ziyaretçilerin dikkatini çekti. Ünlü oyuncunun odasına girdiği anda Meriç'le uzun bir sohbet ettiği ve onu sakinleştirmeye çalıştığı düşünülüyor. Yakın bir kaynak şunları söyledi. Hazal, Erkan'ı yalnız bırakmak istemedi. Kapıdan girer girmez gülümseyerek, her şey yoluna girecek, dedi. Erkan, arkadaşının desteğinden çok etkilendi. Bu duygusal karşılaşma, diğer hastane ziyaretçileri tarafından da fark edildi ve kısa sürede sosyal medyada trend konu oldu. Hazal Subaşı'nın hareketi, magazin basını tarafından gerçek dostluğun bir örneği olarak yorumlandı. Oyuncunun sağlık durumuyla ilgili henüz ayrıntılı bir açıklama yapılmazken, hastane dışında görülen sosyal medya paylaşımları ve açıklamalar Meriç'in ciddi bir rahatsızlıkla karşı karşıya olmadığını gösteriyor. Ancak hayranları, Subaşı'nın yanında olmasının Erkan'ın moralini önemli ölçüde yükselttiğini belirtiyor. Ayrıca, çiftin yakın arkadaş çevresinden edinilen bilgiler, Hazal Subaşı'nın sadece manevi destek sağlamakla kalmayıp, Meriç'in sağlık ekibini de yakından takip ederek gerekli tüm bilgileri edinmeye çalıştığını ortaya koyuyor. Kaynaklar. Hazal, Erkan'ı gerçekten önemsiyor ve onun için orada olmaya kararlı, dedi. Sosyal medya kullanıcıları bu dostane tavrı hemen fark etti ve Hazal Subaşı'nı destekleyen yüzlerce yorum paylaştı. Birçok takipçisi, gerçek dostluk böyle olur ve Hazal'ın desteği Erkan'a çok olumlu oldu.
Gibi yorumlarla oyuncuya olan hayranlığını dile getirdi. Bu gelişmeler, Erkan Meriç'in sağlık durumunun yakından takip edilmesine ve Hazal Subaşı'nın dost canlısı tavrının geniş çapta yayınlanmasına yol açtı. Eğlence dünyası, Meriç'in sağlığı ve Subaşı'nın desteğinin nasıl devam edeceğiyle ilgili gelecek açıklamaları merakla bekliyor. Önümüzdeki günlerde hem hayranları hem de basın, oyuncunun ister sosyal medyadan ister temsilcisi aracılığıyla yayınlayacağı resmi açıklamaları yakından takip edecek. Ancak bir gerçek şimdiden apaçık ortada, Hazal Subaşı'nın Erkan Meriç'e olan içten ve anında desteği, dostluk ve dayanışma örneği olarak magazin dünyasının hafızasına kazındı. Hazal Subaşı'nın Erkan Meriç'in hastaneye kal.